Eşinden şiddet gören bir kadın polisten yardım istedi. Güvenlik güçleri de dayakçı kocayı gözaltına almak istedi ama o sırada arbede yaşandı. Polisin yere düşen silahını alan şüpheli gözünü kırpmadan polislere ateş açtı.
Polis ekibi aile içi şiddet ihbarına gitmişti. Çıkan arbedede birinin silahı yere düştü. Silahı alan şüpheli iki polisi bacağından vurdu.
Tamam, iyisin, iyisin, iyisin. Bir şey yok.
Antalya'da iddiaya göre 26 yaşındaki bir şüpheli eşine şiddet uyguluyordu. İhbar üzerine bölgeye polis sevk edildi. Direnen şüpheliyle polisler arasında kovalamaca yaşandı.
Bir arkadaş vuruşları takip edecek.
Polisle şüpheli arasında çıkan arbedede polislerden birinin silahı yere düştü. Silahı alan şüpheli ard arda tetiğe bastı. İki polisi de bacağından vurarak kaçtı. Polisleri vuran şüpheli kısa sürede yakalandı. Yaralanan iki polis ise hastaneye kaldırıldı. Durumları iyi.